Hepimiz o sabahı hayal ettik. Behlül korkaklık yapmasaydı, Bihter'in elini tutup o uçağa binseydi ne olurdu? Sonsuza kadar mutlu mu yaşayacaklardı? Üzgünüm ama hayır. Bir yazar olarak karakterlerin psikolojisini analiz ettiğimde görüyorum ki, eğer kaçsalardı, aşkları sadece üç ay sürecekti. Neden mi? Gelin o senaryoyu birlikte yazalım. İlk hafta harika geçerdi. Paris, Londra, özgürlük ama unuttuğumuz bir şey var. Behlülhaznedar hayatında bir gün bile çalışmamış, amcasının parasıyla yaşayan bir miras yedi. Bihter ise lükse, güce ve hanımefendi olmaya aşık bir kadın. Yanlarına aldıkları nakit para iki ayda suyunu çekecekti. O lüks otellerden çıkıp kenar mahallede ucuz bir pansiyona geçtikleri o ilk sabah, işte büyük aşkın bittiği an olacaktı. Behlül zorluklara göğüs gerebilecek bir savaşçı değil. O bir konfor insanı. Parası bitip Bihter'in neden mücevher alamıyorum şikayetleri başladığında Behlül ne yapacaktı? Çok basit. Amcasını, yalıyı, altındaki spor arabayı ve o sorumsuz hayatını özleyecekti. Bihter'e bakıp senin yüzünden hayatımı mahvettim diyecekti. Çünkü Behlül fedakarlık yapmayı bilmez. O sadece kaçmayı bilir.
Peki ya Bihter? O, aşkı için ölümü göze aldı ama fakirliği göze alabilir miydi? Asla. Bihter, annesi Firdevs Hanım'ın kızı. Güçsüz, parasız ve silik bir Behlül, onun gözünde bir hiç olacaktı. Avrupa sokaklarında beş parasız kaldıklarında Bihter Behlül'den nefret edecekti ve muhtemelen tıpkı annesi gibi kendini kurtarmak için zengin bir Avrupalı bulup Behlül'ü orada terk edecekti.
Bakın, karakter tutarlılığı bir hikayenin bel kemiğidir. Ben de yeni çıkan kitabım Düş Zaman Kamları İstanbul'un Sırrını yazarken karakterlerimi böyle zorlu sınavlara soktum. Bir karakterin gerçek yüzü konfor alanındayken değil, her şeyini kaybettiğinde ortaya çıkar. Kitabımda ana karakterimin İstanbul'un gizemli sokaklarında verdiği sınavı okuduğunuzda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonuç olarak senaryo şu, üçüncü ayın sonunda o daracık Avrupa dairesinde birbirlerine bağırırlardı. Behlül, zor gelince ilk uçakla amcasına kaçardı, Bihter ise gururundan dönemez, oralarda kaybolur giderdi. Yani o uçağa binmemeleri belki de aşklarının efsane olarak kalmasını sağladı. Ama tabii, yazar tarafımı bir kenara bırakırsam, hepimizin kalbinin derinliklerinde görmek istediği final bu değil miydi? Küçük bir bahçe, uzaklarda bir kır evi, kucaklarında bir bebek ve huzur. Gerçekler acıdır ama hayal etmesi bile güzel. Sizce Behlül bu babalığı yapabilir miydi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda Adnan Bey Firdevs ile evlenseydi ne olurdu? Bunu konuşacağız. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.